bin dokuz yüz yetmiş dörtte Stephen Hawking, kara deliklerin termal radyasyon yaydığını öne sürdü. Bu radyasyon, kara deliklerin buharlaşarak yok olabileceği anlamına geliyordu. Ancak asıl şok, bu süreçte bilginin kaybolduğunu iddia etmesiydi. Kuantum mekaniği, bilgi asla yok olmaz derken Hawking, fizik dünyasını temelden sarsmıştı. Peki bu iddia neden bu kadar tehlikeliydi? Kuantum mekaniğine göre bir kitabı yaksanız bile tüm atomların konumu hesaplanabilir. Bu, bilgi korunumu yasasının temelidir. Ama Hawking, kara deliklerin bu bilgiyi geri döndürülemez şekilde sildiğini söylüyordu. Eğer bu doğruysa evrenin deterministik yapısı çökecekti. Peki bilim insanları bu tehdide nasıl cevap verdi? Hawking'in iddiası fizikçileri iki kampa ayırdı. Genel görelilik taraftarları, kara delikler kuralları yeniden yazar derken kuantumcular bu imkansız diye isyan etti. Leonard Susskind, Hawking'e bu bir felaket diyerek meydan okudu. İşte bu çatışma kara delik savaşlarını başlattı. Hawking radyasyonu sanal parçacık çiftlerinin kuantum köpüğünden doğar. Parçacıklardan biri kara deliğe düşerken diğeri uzaya kaçar. Ancak bu kaçış kara deliğin kütlesini azaltır. Peki bu süreçte kara deliğe düşen parçacık bilgiyi neden siler? Cevap, kuantum dolanıklığın sınırlarında gizli. Kara deliklerin entropisi yüzey alanıyla doğru orantılıdır. Hawking radyasyonu bu entropiyi azaltırken bilgiyi de silmiş oluyor. Termodinamiğin ikinci yasası entropi artar derken bu nasıl mümkün? Cevap, bilginin evrenden tamamen kaybolmasıyla çelişiyor. Eğer bilgi kaybolursa evrenin geçmişini yeniden inşa etmek imkansızlaşır. Bu, determinizmin çöküşü demek. Kuantum fizikçisi John Preskill, Hawking'e bahse girerim bilgi korunur dedi. Kaybeden ansiklopedi seti verecekti. Peki kim kazandı?
Leonard Susskind, bilgi kara deliğin yüzeyinde saklı diyerek holografi ilkesini ortaya attı. Tıpkı bir kredi kartı şeridinin üç B bilgi depolaması gibi. Bu teori, bilgi kaybını bir bilgi dönüşümüne çeviriyor. Peki bu nasıl işliyor? Sicim teorisi, holografi ilkesini on boyutlu bir evrende açıklar. Bilgi, olay ufkundaki titreşen sicimlerde kodlanır. Bu, bilginin kara delik içinde değil, yüzeyinde olduğu anlamına gelir. Peki bu, paradoksu çözer mi? E C C F T eşdüşümlülüğü, holografi ilkesini matematiksel olarak destekler. Kara deliklerin iç dinamikleri sınırındaki kuantum teorisiyle açıklanabilir. Ancak bu teori deneysel olarak test edilebilir mi? Cevap, henüz değil. iki bin on ikide fizikçiler, kara deliğe düşen birinin olay ufkunda aniden yanacağını öne sürdü. Bu ateş duvarı Einstein'ın yumuşak geçiş teorisiyle çelişiyor. Peki bu paradoks neden ortaya çıktı? Cevap, kuantum dolanıklık ve bilgi korunumu arasındaki çatışmada. Kuantum dolanıklık, bilginin kara delikten kaçmasını sağlayabilir. Ancak bu, olay ufkunda bir enerji duvarı yaratır. Bu duvar, ateşten bir perdeye dönüşerek her şeyi yok eder. Peki bu, genel göreliliği geçersiz mi kılıyor? E R P R teorisi, solucan deliklerini kuantum dolanıklıkla açıklar. Bilgi, solucan deliğinden kaçarak ateş duvarını önleyebilir. Ancak bu teori, matematiksel bir varsayım mı yoksa gerçek mi? Cevap, gelecekteki kuantum kütle çekim teorilerinde saklı. Planck ölçeğinde uzay zaman köpüksü bir yapıdadır. Bu köpük sanal solucan delikleriyle doludur. Bilgi, bu mikroskobik tünellerden kaçabilir mi? Cevap, evet. Ama nasıl? Bazı fizikçiler, bilginin Hawking radyasyonuna kodlandığını savunuyor. Bu radyasyon, kaotik ama tersine çevrilebilir olmalı. Ancak bu, kuantum karmaşıklığında kaybolan bilgiyi nasıl kurtarır?
LIGO'nun kara delik birleşme verileri ve I B M'in kuantum bilgisayarları bu teorileri test edebilir. Peki, insanlık bilgi paradoksunu çözmeden kütle çekimin kuantum teorisini bulabilir mi? Cevap, belki de yakında. Hawking iki bin on sekizde bilgi kaybolmuyor diyerek fikrini değiştirdi. Ama nasıl? Holografi ve solucan delikleri bu değişimi açıklayabilir mi? Yoksa bu bir veda mesajı mıydı? Hawking paradoksun çözümünü holografi ilkesine bağladı. Ancak bu teori bilginin nerede saklı olduğunu tam olarak açıklayamıyor. Belki de cevap kuantum kütle çekim teorisinin doğuşunda yatıyor. Peki bu teoriye ulaşmak için ne kadar beklemeliyiz? Cevap: belki de bir asır. Holografik evren fikri kuantum bilgisayarlarla test ediliyor. I B M'in Osprey çipi küçük ölçekte holografik kodlamayı simüle edebilir. Peki bu deneyler evrenin bir bilgisayar simülasyonu olduğunu kanıtlarsa ne olur? Felsefe ve bilim tarihin en büyük krizine girebilir. Einstein-Rosen köprüsü teorisi, solucan deliklerini kuantum dolanıklıkla eşleştiriyor. Bilgi bu tünellerden kaçarak ateş duvarını aşabilir. Ama bu deneysel olarak nasıl kanıtlanır? Cevap, kütle çekim dalgalarının frekans analizinde saklı olabilir. Kuantum bilgisayarlar, kara deliklerin bilgi işleme kapasitesini hesaplıyor. Bir kara delik saniyede on virgül yetmiş yedi bit işlem yapabilir. Bu, tüm insanlığın bilgisayar gücünden trilyon kat fazla. Peki bu hesaplama gücü bilgi paradoksunu çözmede kullanılabilir mi? Evren termal ölüme giderken tüm kara delikler buharlaşacak. Peki bu süreçte bilgi tamamen yok olur mu? Yoksa kuantum köpükte sonsuza dek saklanır mı? Cevap, belki de hiçbir zaman bilemeyeceğimiz bir sır. Bu yolculuk, merakın ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Siz de evrenin sırlarını çözmek için kozmik sınıra katılın. Yeni videolarda kara deliklerin içine girecek, kuantum sıçramalarını keşfedeceğiz. Kozmik Sınır'da daha fazlası için abone ol ve beğenmeyi unutma. Hoşça kal.